Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Johnny Trigger videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Johnny Trigger videosunda sizlerle beraber Deadpool kostümünü giydim. Deadpool'un da en sevdiği silahla taramalı silahı aldım. Şu anda oynuyoruz. Hatta silahı bir tekrardan inceleyeceğim. Bu Deadpool'un silahı değildi ya. Hatırladığım kadarıyla. Böyle tarayan güzel bir silah alayım dedim. Karşıma da bu çıkmıştı. Onu alayım dedim. Arkadaşımızı kurtardık. Çok uzun zamandır Johnny Trigger videosu yapmıyordum. Halihazırda birazcık video problemi yaşıyorken malum yeni serilere henüz geçmedim. İşte yeni oyun serileri falan yapmayı düşünüyordum ya. İşte onları yapmadan önce birkaç tane daha video yapmak istediğimden ötürü dedim hazır Johnny Trigger videosu yapayım. Çok uzun zamandır gelmiyor diye. Öyle bir bakayım dedim. Bu arada en uygun silah da Deadpool'a en uygun silah da bu ya. Kafatasım falan var böyle. Base Guns'lara bakayım mesela. AWP var lan. Ama AWP şey yapmam. Bakıyorum şöyle Ultimate silahlara falan. Yeni silahlar gelmemiş. Belki de oyun güncellenmiştir ama ben de APK olduğu için onları göremiyor da olabilirim. Olabilir, olabilitesi var. Tamam, en uygun silah bu ya. Şunu da biraz yukarıya kaldıralım. Kaldığımız yerden devam edelim. Oyun ara ara güncelleniyor. Hatta bir ara önceki bölümde kaç ay, herhalde 2 ay falan olmuştur, 3 ay olmuştur bilmiyorum. Johnny Trigger'ın yani oyunda hikaye kısmı diye bir şey gelmiş. Yapboz parçaları alıyorsunuz. Story kısmına geleyim. Yapboz parçaları alıyorsunuz böyle. Video izleyerek ya da zümrüt taş vererek alıyorsunuz. Şu anda 2 partlık bir hikaye kısmı var. Üçüncüsü de geldiğinde ya da tamamen hikayesi bittiğinde Johnny Trigger'ın hikayesi diye bir video yapacağım. Belki tutar, belki izlenir. Hem kimsenin yapmadığı bir şey olur. Tabii tam hikayesi bittiğinde bunu yapmayı düşünüyorum. Şu anda oha. Bu direkt beni de öldürüyormuş. Vay. İlk defa böyle bir şey çıktı karşıma. Okey, çok iyi. Böyle farklı şeylerin de olması güzel. Haritalar gerçekten çok güzel ama hani oynanış kendini tekrarlıyor. Ondan dolayı zaten sık sık Johnny Trigger videosu atmıyorum. Dedim bari özel kostümler var oyunda. Özel kostümlerle beraber böyle oynayayım. Ufak böyle bir kurgusunu şeyini yapalım. Cosplay'ini yapalım daha doğrusu. Kurgu nereden çıktı? Böyle cosplay'imsi kafa dağıtmalık video olması amaçlı Johnny Trigger'ı oynuyorum şu anda. Bundan sonraki videoda da büyük ihtimal önce Bully, sonra da GTA Vice olur. Ardından yine Shadow Fight falan olur. Belli değil. O skin, silah skin çıkaracağız.
Bir daha çevireceğim. Belki daha güzel bir şey gelir. Yok, bunu da beğenmedim. Ne öyle işaret işaret. Bir kez daha döndüreceğim. Bak, bu keleşi sevdim işte. Yani kullanacağımdan değil de maksat skill işte yani. Maksat sprey yani. Deadpool geliyor arkadaşlar. Hazırlanın. Deadpool yargı dağıtmaya geliyor. Hem de taramalılarıyla beraber. Normalde tabanca kullandığını biliyorum Deadpool'un da. Deadpool'a en çok hitap edebilecek silah şeyi bu ya. Hem ağır ağır sıkıyor falan. Havalı oluyor ekstra. Özlemişim ya Johnny Trigger oynamayı. En azından böyle bir kafa dağıtmaca. Eğlencesine bir video oluyor. İlla ki Johnny Trigger hala sevenler vardır. Oynayan var mı da bilmiyorum ama. Yani vardır da öyle adam akıllı oynayan kesinlikle yoktur yani. Oyun zaten ne olduğu belli hani. Ondan dolayı gayet normal bir şey. Johnny Trigger'ın oynanmaması pek falan. İlk çıktığı zamanlarda aşırı popülerdi zaten. Aşırı ama. Malum biraz alışılmış konseptlerin dışında bir oyun olduğundan dolayı. Ama oyunun büyüsü çabuk bozuldu ya. Öyle bir gerçek var. Malum oyunun ne olduğu belli. Ne yaptığın belli. Amacın belli. Dümdüz sıka sıka ilerliyorsun hani. Oyunu hikaye bir hikaye falan eklendi. O güzel oldu da. Umarım daha fazla şey eklenir ya işte. Yeni düşman tipleri olabilir özellikle. Hadi yeni düşman tipini geçelim. İşte ne eklenebilir? Yeni böyle challenge'lar olabilir. Hani böyle özel görevler vesaire oluyor ya. Onlar arttırılabilir. Günlük görev şeyleri falan var. Onlar da güzel aslında. Arttırılabilir ya. Uf, son anda geçtim var ya. Mermi bitiyordu az kalsın. Son mermiyle öldürdüm. Güzel güzel. Hop. Bum. Genellikle kafa attığından dolayı zaten rahat rahat geçiyorum. APK almadan oynasaydım ne olacaktı acaba? Merak ediyorum. APK almadan. Zorlanırdık ya yine. O kadar da değil ama yine zorlanırdık. Ara ara kostüm değiştirdik en fazla. İşte videoyla karakter falan alırdım. Öyle oynamaya devam ederdik. En azından şimdi APK olarak oynuyorum ya. Böyle Deadpool skin'idir, Bumblebee'dir, Gordon Freeman'dır. Bunları falan sizlere gösterebiliyorum. Mümkünse varsa da kendi silahlarıyla oynuyorum. Hani cosplay amaçlı. Böyle bir eğlencesi, bir güzelliği olsun diye. Maksat fanboyluğumuz belli olsun filan. O kadar fanboy değilim ama, o kadar fanı değilim ama severim yani.
Sevdiğim bir karakterin kostümüyle de oynamak da keyif verir ya. Zaten eğlencesine çekiyorum Johnny Trigger videosunu. Öyle maksat konuşalım, sohbet olsun. Böyle takılalım kafası. Oo, ben boss ilk defa görüyorum. Tabi laboratuvarda ilk defa oynadığımızdan dolayı güzel bossmuş, güzel bossmuş. Kolaydı ama güzel bossmuş. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bum. Bum. Bir tane mermi vuruyorum böyle uçuyorlar falan ya. Çok komiğime gidiyor ya. Uçuyorlar böyle amele sümüğü gibi yere yapışıyorlar sonra. Biz hiç arkamıza bile bakmadan hop böyle geçiyoruz. Hop. <laughs> Ne güzel düştü öyle. Sen de düş bakayım. Çok güzel. Zaten bunların hiçbirini almamıza, açmamıza gerek yok. Çünkü oyundaki bütün eşyalar bizde var. Her şey var bizde. Bu arada ben oyunun tüm hikayesini açınca, daha doğrusu ilk episodunu bitirince bir şey geldi. Bu bitsin de ona bir bakayım. Galiba yeni bir karargah tarzı bir şey geldi. Bum. Çok güzel. Yatın bakayım şöyle aşağı. Hoppa. Kimse Deadpool'un karşısında duramaz. Çünkü o bir Deadpool'dur. Base'e bakıyorum. Aha, yeni oda açılmış. Yeni oda açılmış da niye gözükmüyor? Ha. Önce bunu açabilmem için şey yapmam gerekiyor herhalde. Anahtar toplamam gerekiyor. Üzücü ya. Bakar mısın şuna? Yeni yerleri açabilmek için anahtar gerekiyor ve ben de APK olduğu için video falan izleyip açamıyorum. Üzücü ya. Gerçekten. Ya oyundaki her şeyi açabiliyorum, bir tek onu açamıyorum. Yoksa hepsiniz böyle sırayla açacaktım. İşte yeni silah ve kostüm falan veriyor her oradaki odayı falan bitirdiğinizde. Ya kullanacağımdan değil ama merak ediyorum. İnsan merak ediyor. Ne geliyor falan diye böyle bilmek istiyor. Yani her şeye sahip olasın, satın alasın diye APK yüklüyorsun ve bir türlü sahip olamayacağın, olamadığın bir şey oluyor. Story kısmında ekstra bir şey yok zaten. Gördüğünüz gibi. Ünlem işareti çıkıyor ama bir şey yok ya. Olsa. Neyse. Hop headshot. Hop headshot. Deadpool Show. Come on.
Bum. Bum. Yatın bakayım yere. Hop sen de gel, sen de gel. Hop sen de uç bakayım. Bum. Level 152'ye geldik. Bakalım daha ne kadar ilerleyecek böyle ya. Acaba böyle farklı mekanizmalar, farklı parkur şeyleri falan çıkar mı? Farklı oynanış tipleri çıkar mı yani, onu merak ediyorum. Hop patlayın. Benim en çok merak ettiğim şey o mesela. Göreceğiz bakalım. Belki çıkar. Belli mi olur? Yat aşağı. Alarm, alarm. Deadpool laboratuvarı basıyor. Alarm, alarm. Restricted area for yours. For all of you. Yani asıl girmemesi gerekenler bunlar. Ama bizim için çıkıyor. İyi. İyi. Bedava. Ha, pistolle beraber 15 tane kill alıyor. Pistolle 15 kill. Hadi alayım ya. Ne olacak ki? Hoşuma giden bir tane tabanca alayım, oynayayım. Bakayım şöyle be. Bir de bu silahların birden fazla skin de var ya. O da hoş. Bakıyorum şöyle. Ya da bu olsun ya. Rhino. 15 tane headshot atmamız gerekiyormuş. Hadi bakalım atalım 15 headshot'ımızı. Hem bir tık daha dikkatli oynarız. Böyle ekstra bir heyecan olur bende. Sizde olur mu bilmiyorum ama açıkçası kafa atmak, rahat bir şekilde kafa atmak daha çok keyif veriyor. Hadi maksat challenge olsun diye yapalım. O bonus level yaparız. Ayağımdan vuruldum ya. Balondakini unuttum ya. Okey. Hop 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 hop. Bunları indirmek kolay zaten, o yüzden sıkıntı yok. Hop, bu birazcık zordu. Bu bir tık zordu. Ölmemiz normal ya. Arada ölebiliriz, ne olacak?
Oy, bir an vuracak sandım da vurmadı. Güzel. Aa, onu nasıl vuramadım? Neyse, ikinci de vurdum. Geçtik burayı. İnşallah anahtar gelir. Puzlar geldi. Bunları da video izleyemediğimiz için patlatamıyoruz. Bir kere seçebiliyoruz. Görev 7 tane kaldı. Hadi bakalım yapalım o zaman. Tamam, 5 tane kaldı. Günlük challenge'ı da yaparız işte. Hop 4. Hop 3. Hop 2. Yeni skin alırım. Neden olmasın? Beğendim, kalsın. Açık maviyi severim. Zaten bu skinleri ala ala herhalde bir tanesini aldığımızda bir daha karşımıza çıkmıyor. Umarım öyledir yani. Çünkü öyleyse bütün skinleri sırayla toplamak güzel olacak. Hoşuma gidenle oynarım. Keşke skinleri de böyle elmasla alabilsek çarktan çevirmek yerine. İyi olurdu. Evet, tamamladık görevi. Asıl silahımıza geçelim. Şöyle hemen asıl silahımıza geçelim. Şu challenge'ı gizli görevi bir yapalım. Hep aynı yer geliyor bu arada ya. Secret Mission 3 diyor ama. Galiba her seferinde daha çok zorlaşıyor. Ben biraz o hissiyatı aldım çünkü. Hadi bakalım. Arkadaşımızı da kurtardık. Hop, çok iyi. Çok güzel bir headshot. Kolaydı gayet. Elmas veriyormuş direkt burası. APK'sı olmayan arkadaşlar için burası mükemmel ya. Artı 10 diyor. Bu ne? He, rol şeyi. Bu önemli değil zaten yani. Elmas sıkıntımız falan olmadığından dolayı. Geçiyorum ben burayı. Otorolü kapat. Buradan çık. Kaldığımız yerden devam edelim. Hem videoyu da çok fazla uzatmayalım. Her bir bölüm bitir. Yani oyundaki her bir bölüm bir video. Zaten diğer bölümlerde de bunu söylüyorum. Burada da söyleyeyim. Yani her bir harita bitirdiğimizde bir bölüm bitirmiş oluyoruz gibi bir şey. Bir harita bir video kafası. Bir ara böyle 1,5 falan yapıyorduk da o zamanlar şeyde ilk bölümler olduğu için biraz kısaydı seviye sayıları azdı yani.
Ondan dolayı 1,5 falan yapıp işte iki videoda 3 bölüm geçiyorduk. O konseptten çıktık artık. Zaten 20 dakika falan oluyor yaklaşık bir haritayı bitirmek. Ekstra video uzatmaya gerek yok bence. Eğer istediğiniz bir kostüm varsa oynamamı istediğiniz oyunda olan, işte Lara Croft'tur, başka bir şeydir. Gordon Freeman gibidir. Yani Gordon Freeman'ı oynadık da hani örnek veriyorum. Mesela Optimus Prime varsa onunla oynamamı ister misiniz? Mesela yani. Ya da Ninja kostümüyle vesaire. İstediğiniz bir kostüm varsa oynamamı istediğiniz yorumlara yazabilirsiniz. Biraz da etkileşim olur. Bu arada bakmadan vurdum ona. 3 bölüm kaldı boss'la beraber. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağız yavaş yavaş. Haritanın sonuna geliyoruz. İnşallah boss birazcık hareketlendirir bizi ya. Az öncekini biraz kolay kestik. Hop yat aşağı. Evet, 2 bölüm kaldı. Gelin bakayım buraya. Hoppa. Gel bakayım buraya. Hop küte. Headshot çekmek harbiden çok keyifli ya. Ekstra bir şey katmıyor ama şu headshot demesi beni tatmin etmeye yetiyor açıkçası. Güzel, bununla geçtik. Evet, level 163 boss. Güzel boss. Hoş bir boss. Ama tek yedi. Oranın yukarısı da mı varmış? Allah Allah. Evet, yeni haritaya geçtik. Hem de tam bir Deadpool haritası ha. Böyle kafatası işareti falan var. Haritalar giderek güzelleşiyor. Hoş. Hoşuma gitti. Umarım diğer haritalarda bu şekilde kendini tekrar etmeden ilerlemeye devam eder ve kendine özel bosslar böyle artar. Bu biraz kendine has bosslardı. Yani ben gayet fark ettim. Önceki bosslar biraz kendini tekrar etmeye başlamıştı derken bu iyi geldi. Belki daha sık Johnny Trigger oynarım. Hiç belli olmaz. Ama oynarım yine. Yine Johnny Trigger videosu gelmeye devam edecek. Böyle arada video olmadığında ekstra böyle video yapmak istediğimde Johnny Trigger, Bang Bang Rabbit gibi videolarda yapmaya devam edeceğim. Haberiniz olsun. Daha fazla videoyu uzatmadan artık kapatmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.